Selamlar. Son anda videoyu açmak aklıma geldi. Yoksa yine bir açılış olmayacaktı açıkçası. Bugün günlerden cumartesi. Şey gidiyoruz, Luna Park'a gidiyoruz burada. Bayağı ünlü bir Luna Park var. Oraya gidiyoruz ama Onat yine gelmiyor. E, çünkü o çalışıyor. Benim day off günümdü. Yani izinli günümdü. O yüzden ben gidiyorum Büşra ile beraber. Şimdi Büşra'ya gidiyorum. Oradan Evo kiralayacağız. Ve yirmi dakikada da işte Luna Park'a gitmiş olacağız. Onu diyebilirim. He, bakalım gideceğiz, göreceğiz. Nasıl merak ediyorum açıkçası. Yani çok ünlü. Herkes orayı söylüyor. Ee, giriş için işte biletler var. Online bilet de on sekiz dolar. Kapıda aldığınızda yirmi dolar oluyor. Ama kapıda bulamama ihtimaliniz varmış. Çünkü sınırlı sayıdaymış. Ve dolayısıyla hani gittiğinizde bilet bulamama ihtimaliniz var diye duyduk, öğrendik. O yüzden de online ticket aldık. Şimdi işte ben Büşra'ya gidiyorum. Yoruldum ya. Daha beş dakika daha yürüyeceğim. Üf. Mesafeler arkadaşlar. Hepsi mesafeler. Şimdi oraya gittiğimde de zaten çekerim bol bol video. Haberleşiriz. Görüşürüz. Bu videoda da yine beni bol bol görürsünüz zaten.
Make promises, 'cause I don't keep them. I already miss you.
Bakın size ne anlatacağım. Ay kadın çok utandı. Yaya geçidinde bekliyordum. Çünkü normalde yaya geçitlerinde beklemeye gerek yok. Yaya geçidin, geçidindeyseniz. E, bunun evi neredeydi? Yukarıda kaldı galiba. Neyse, yaya geçidindeyseniz beklemenize gerek yok. Direkt şey karşıya geçebiliyorsunuz. Arabalar duruyor. Sonra ben işte baktım bir tane araba geliyor. Tam da köşede ağaç var. Kadın hani fark etmedi beni. O yüzden durdum direkt. Sonra kadın tam dönerken beni fark etti ve kadın öyle bir utandı ki hemen durdu ve geç geç işareti yaptı bana. Böyle özür diler gibi böyle şey yaptı. Dedim no problem. Öyle yani, böyle bir şey yaşandı az önce. Biz geldik. Girişler buradan. <laughs> Kaldırıma çıkardım arkadaşı az önce. <laughs> Neyse. Buradan giriyoruz.
Şimdi ticket holder'lar orada zaten. Sağdan mı? Cash credit accepted. No cash card only. E bizim şeyimiz var. Direkt gidiyoruz o zaman. Online biletsiz girirsiniz böyle. Online biletliler böyle gidiyor herhalde. Biz de gidiyoruz.
Şunu da eklemeyi unutmayalım. Eğer bir gün öncesinden alırsanız on sekiz, ertesi gün alırsanız yirmi.
Marketplace'e giriyoruz şu anda. Bakalım burada neler varmış.
Yedi buçuk. Aa, bu arada sabah on bir, gece on bire kadar da çalışıyorlar.
Akşam on bir.
Yani biz yedi buçukta geldik. Totalde dört buçuk, iki buçuk saat, yedi, üç, üç buçuk, dört saatimiz falan var.
İki buçuk saatimiz daha var. Yo, üç buçuk. Üç buçuk saatimiz daha var. Sözelciler.
<laughs> Aynen.
Ay kendi var.
İçeride de vardı.
Var mıdır? Ay iki tane candy. Ay takılar varmış. Dur bir dakika bakalım.
Güzel.
Merak ettim.
İstiyor musun?
Alsa mıydık?
Candy.
Ben açım. Hazır konsere geldik. Ben bira istemiyorum. Ben biracı değilim.
Şurada bir şey var. Ukrainian food var mı?
Chicken var. Ben chicken yemiyorum.
Şurada dinnerci var. Gel biraz aşağı inelim.
Hadi gidelim. Bak burada fish and chips varmış yine. Buraya mı yoksa buraya mı? Hamburgerler var. Ay hot dog mu yesek? Burada da kıyafetçiler var. Indigenous. Burger, hot dog. Hot dog altı buçuk diyor. Çüş. Normalde dört dolar.
E, normal fair çünkü.
İki buçuk dolar neyse.
Bak şurada da double decker dinner var.
Bakalım mı oraya? Hadi gidelim oraya da bakalım arkadaşlar. Biz hot dog'dan vazgeçtik. Hamburger aldık. İçeceğimizle beraber. Hot dog on dolar. Ay hot dog diyorum. Hamburger on dolar. Şey içecek de beş dolar. Öyle yani. Hadi yiyelim bakalım nasılmış. Kazanmasını oynayacağız. Okey. Şey, burada yemekler bir tık pahalı. Bazı yerlerde iki üç katı fiyat istiyor. Bir yerde gördük az önce. Hot dog için on üç dolar istiyordu. Şaka mı yapıyorsunuz abi ya?
Aynen.
Neyse işte böyle. Arkadaşlar el okuyorlar otuz dolara. El falı bakıyorlar. Dance like this.
Speak Spanish. Como se llama? Ay şu mavi ayı.
İşte bak onlar nereden aldıklarını hiç bilmiyorum.
Neyse bir yerde sorduk on dolar dediler. Şu candy'lerden alacağız.
Bunlar çok güzel. Şu bak o şey olanlar çok
E, o oradakinde değil miydi? Oradakindeydi. Gördüğümüz yerdeydi. Daha yeni geldik zaten. Dönme dolap.
Burası theater.
Gidelim bakalım.
Burada etkinlikler oluyor genelde.
Şurada da var. Aa oyuncak ha değilmiş orada. Popcorn varmış. Buraya mı girelim?
Bak şurası theater. Burada köpek şovu falan oluyor.
Ya hadi gel ya bir şeylere binelim.
Ha?
Şunları binelim mi?
Bence gel biz oraya gidelim.
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Küçüklüğümün travmasıdır gondol. Gerçekten. Büşra'yı kaybettim. Ha oradaymış. Aa oyuncakçılar burada. Burada oyuncakçılar.
Aynen gel buradakileri oynayalım.
Çeşit çeşit. How to win. E sekiz altı dolar diyor burada. Aa ama burada balon patlatmamız gerekiyor. Bu daha zor. Burada şununla yıldızları vurmaya çalışıyoruz şeylerle. Burada basket atmamız gerekiyor. Ay bunu oynasak mı?
Ben yap.
Aa. Kaç atış yapmamız gerekiyor?
ikide iki işte.
Ben deneyeceğim bunu. Yo adam attıkça atıyor. Neden atıyor? Attıkça atıyor.
Deniyor işte.
Soracağım ben bunu.
Simge bodozlama atma gözünü seveyim. Düzgün at. Düzgün at Allah aşkına.
Oldu. You got that. Ya sen nesin? Hoş geldin.
I never make promises, 'cause I don't keep them. I already miss you. I never make promises, 'cause I don't keep them. I already miss you.
Hey hey, kendimizi aldık. yedi dolar. Göster.
Ben de çekeyim.
Kendi. Ay çok güzel kokmuyor mu? Ya yazın önüne geldin durdun. Arkadaşlar biz biniyoruz. Bineceğiz. Yani en son bizdik. Sonra şey e, bizim önümüzde güvenlikçi çocuk vardı. Almayacaklardı. Bizi geri gönderdiler.
Adam acıdı birazcık bize.
Sonra aynen adam e, acıdı. Sonra da <laughs> sonra şeyi sorduk.
Arı arı.
Kaç kişi var dedi. Biz de on iki kişiyiz falan dedik. Güvenlik şeyi önümüzdeki. Tamam dedi, onları da gönder o zaman dedi. Biz de yani sonuncularız biz. Şans. Şans. Arkadaşlar şu an sesim şey gibi çıkıyor. Ay çok kötü çıkıyor. Sesim için özür dilerim. Çekmek zaten yasaktı. Ama o kadar... Nasıl hissediyorsun? Ben diz kapaklarım hala titriyor.
Çok eğlenceliydi. Harika. Ben çok eğlendim.
O yüzden değil mi çığlık çığlık. Ay boğazım hala gidik. Ay ses mes kalmadı. Güzeldi. Ama diz kapaklarım hala titriyor. Kalbim atıyor. Çok kötü hissettim.
I never make promises, 'cause I
Simge Luna Park'a gitti. Ben de Night Market'e geldim. Yani bu da bir şeydi. Tamam, yeter. Şimdi Natasha, wait, I'm making video. Show what you got.
Show me.
Okay, that's enough. Dur size etrafı göstereyim.
I never make promises, 'cause I don't keep them. I
Bir bildiğim pazar yani. Söyleyebileceğim çok bir şey yok.
I never make promises, 'cause I don't keep them.
I'm not gonna eat anyway. Şimdi iki bir şeyler atıştırdık. Şimdi şöyle bir şey var. Ben çok girmek isterim de. Beni al, al- alırlar mı bilmiyorum. <laughs> Wanna play one of them? Do you wanna play something? But what do you wanna play? Yay! What the fuck is that? Do you wanna get the big ones? Let's... I don't know. I haven't played anything. Şimdi şu balonlu şeyi oynadık. Ben buna şey kazandım. Ayı. Köpek mi ayı mı ne? Aa, that. It's Anika? No, this is this is more like Anika.
I never make promises, 'cause I don't keep them.
Kızları bu Uber'e bindirdim. Kaç bir saat falan takıldık ya. Patates yedik. Oyuncak aldım işte. Bir oyun oynadık. İki oyun oynadık. Birisi çok riskliydi, o yüzden olmadı. Sonra işte diğer balon, balon patlatmacı gibi bir şey oynadık. Dartları atıyorsun, patlıyor falan. Ayı kazandık. Ayıyı al, verdim ona işte.
Öyle. Şimdi ben eve gidiyorum. Yarın iş var. Bugün de iş vardı da çıkışı anca bu kadar oluyor. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.